Bir zamanlar, büyük bir uçak yarışı düzenlendi. Bu yarış, dünyadaki en hızlı ve en yetenekli pilotların katıldığı bir etkinlikti. Yarış, her yıl farklı bir ülkede yapılır ve gökyüzünde büyük bir heyecan yaşanırdı. Bu yılın yarışının ev sahibi ülke Türkiye'ydi ve yarış Kapadokya'nın büyüleyici manzarasında yapılacaktı. Genç ve cesur bir pilot olan Ayla, bu yarışa katılmaya karar verdi. Ayla, çocukluğundan beri gökyüzüne ve uçaklara hayrandı. Babası da bir pilottu ve Ayla'ya uçmayı o öğretmişti. Babasının eski bir uçağı olan Kartal'ı yenilemiş ve yarışa hazırlamıştı. Yarış günü geldiğinde, tüm pilotlar uçaklarıyla start çizgisinde yerlerini aldılar. Herkes çok heyecanlıydı. Yarışın rotası, peri bacalarının üzerinden geçerek, gökyüzünde nefes kesici bir güzergah izliyordu. Yarışın başlangıç düdüğü çaldığında, uçaklar hızla gökyüzüne yükseldi. Ayla, babasının öğrettiği tüm teknikleri kullanarak hızla ilerliyordu. Ancak rakipleri de çok yetenekliydi. Özellikle, en büyük rakibi olan Amerikalı pilot Jack, her yarışta birinciliği kimseye kaptırmayan biriydi. Ayla, Jack'i geçmek için elinden geleni yapıyordu. Yarışın ortasında, Ayla beklenmedik bir sorunla karşılaştı. Uçağının motorunda bir arıza meydana geldi ve hız kaybetmeye başladı. Ancak Ayla, pes etmedi. Hızlıca durumu değerlendirip, acil bir manevra ile uçağını kontrol altına aldı. Babasının ona her zaman söylediği gibi, gerçek pilotlar zor anlarda belli olur. Ayla, tüm cesareti ve bilgisiyle uçağını tekrar hızlandırdı ve yarışa devam etti. Son bölümde, Jack'in hemen arkasındaydı. Artık Kapadokya'nın son virajlarına giriyorlardı. Ayla, uçağını en yüksek hızda kullanarak, Jack'i geçmeyi başardı ve bitiş çizgisini ilk geçen pilot oldu. Gökyüzünde patlayan havai fişekler, Ayla'nın zaferini kutluyordu. Ayla, babasının eski uçağıyla kazandığı bu zaferin ne kadar anlamlı olduğunu biliyordu. Yarışın sonunda, Ayla ve Jack el sıkışarak birbirlerini tebrik ettiler.